Bu videomuzda Kahramanmaraşlı olan ünlülerimizi derledik. Cem Özer. Ünlü oyuncu Cem Özer bin dokuz yüz elli dokuz yılında Kahramanmaraş'ın Göksun ilçesinde doğmuştur. Soner Sarıkabadayı. Ünlü sanatçı Soner Sarıkabadayı bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Kahramanmaraş'ta doğmuştur. Turabi Çamkıran. Survivor'ın turbosu Turabi Çamkıran bin dokuz yüz seksen yedi tarihinde Mersin'de doğmuştur. Aslen Kahramanmaraş Afşinlidir. Abdurrahim Karakoç bin dokuz yüz otuz iki yılında Kahramanmaraş'ın Ekinözü ilçesinde dünyaya gelmiştir. Mahir İpek. Mahir İpek bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Ankara'da doğmuştur. Aslen Kahramanmaraş Afşinlidir. Bahar Dokur. Ünlü oyuncu Bahar Dokur Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde doğmuştur. Dilber Ay. Ünlü sanatçı Dilber Ay bin dokuz yüz elli altı yılında Kahramanmaraş ilinin Pazarcık ilçesinde doğmuştur. HASİBE EREN. Ünlü oyuncu Hasibe Eren bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Almanya'da doğmuştur. Aslen Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesindendir. Serdar Bilgili. Beşiktaş'ın bir dönem başkanlığını yapan Serdar Bilgili bin dokuz yüz altmış üç yılında İstanbul'da doğmuştur. Aslen Kahramanmaraşlıdır. MAZLUM ÇİMEN. Ünlü şarkıcı Mazlum Çimen bin dokuz yüz elli sekiz yılında Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde doğmuştur. HALE Soygazı. Yeşilçam'ın ünlü oyuncusu Hale Soygazı bin dokuz yüz elli yılında İstanbul'da doğmuştur. Babası tarafından aslen Maraşlıdır. SENA ŞENER. Sena Şener de Kahramanmaraşlı olan ünlülerimizdendir.
KAZIM ÇARMAN. Ünlü oyuncu Kazım Çarman bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde doğmuştur. KIRAÇ. Ünlü şarkıcı Kıraç bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Kahramanmaraş'ın Göksun ilçesinde doğmuştur. CAHİT ZARİFOĞLU. Ünlü şair Cahit Zarifoğlu bin dokuz yüz kırk yılında Ankara'da dünyaya gelmiştir. Ailesi aslen Maraşlıdır. MAHSUNİ ŞERİF. Ünlü ozanımız MAHSUNİ ŞERİF de Kahramanmaraşlı olan ünlülerimizdendir. Mehmet Çevik. Ünlü oyuncu Mehmet Çevik bin dokuz yüz altmış bir yılında Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde doğmuştur. NECİP FAZIL KISAKÜREK. Ünlü şair Necip Fazıl Kısakürek bin dokuz yüz beş yılında İstanbul'da doğar, aslen Kahramanmaraşlıdır. ÖZLEM ÖZDİL. Ünlü sanatçı Özlem Özdil bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Almanya'da doğmuştur. Aslen Kahramanmaraş Elbistanlıdır. ENGİN NURŞANİ. Ünlü sanatçı ENGİN NURŞANİ de aslen Kahramanmaraşlı olan ünlülerimizdendir. Nurdan Paksoy. Ünlü oyuncu Nurdan Paksoy bin dokuz yüz doksan bir yılında İstanbul'da doğmuştur. Aslen Maraşlıdır. Selçuk Dereli. Ünlü hakem Selçuk Dereli bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Kahramanmaraş'ın Andırın ilçesinde doğmuştur. Kerimhan Duman. Arka, Arka Sokaklar dizisinde Mesut Komiser'in oğlu Tunç karakterini canlandıran başarılı oyuncu Kerimhan Duman İstanbul doğumludur. Ancak aslen ailesi Kahramanmaraşlıdır.
Karacaoğlan. Ünlü ozanımız Karacaoğlan da Maraşlı olduğu söylentileri var. Ne kadar doğru bilemiyoruz. Bu konu hakkında fikirlerinizi yorumlarda belirtiniz. Şimdi Kahramanmaraş'a ait birkaç yeri derledik. Kahramanmaraş'ın o efsane binası herkes tarafından bilinir. Siz de şehrinizin ünlülerini tanıtmamızı istiyorsanız videomuza yorum yapınız. Kahramanmaraş'ın en güzel ilçesi hangisidir? Yorumlarda belirtiniz. Kahramanmaraş denilince akla gelen ilk şey nedir? Yorumlarda belirtiniz. Diğer illere ait ünlüleri de derledik. Aşağıda linkten bulabilirsiniz. Videomuzu derledik. Videomuzu beğenip yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olunuz.